Yok ya, görmedim. Ha ne video mu?
Video çek sen sağa sola hiç elleme.
Bizim Celalettin patron da diyor bana çay getir.
Video çek.
Kimin?
Celalettin patron.
Bak.
Aba.
Bu şu anda video mu çekiyor?
Video çekiyor. Kendi kendine çekiyor şimdi.
O zaman şöyle başlayalım. Asım abi senden başlayalım.
<laughs> Başla.
Şöyle geri dörtlü Murat,
Hacı sana bir tane kaldı.
Hem de Türkçe konuş da.
Hasan,
Al.
Türkçe abonem benim yanında çok var.
Yine eksik mi yaptık?
El Arabi.
Herkesin tamam değil mi?
Ne, ne konuşayım ben?
Tamam hadi tamam yeter sağ ol.
Sizin dilinizi anlamam.
Yok Türkçe Türkçe.
Bak patronu da çekiyorum bak özel
Hasan bunu çöp tabağa yapalım mı?
Al abi bu ben, sen al.
hizmet ederken.
Yok lan biber var çöp tabağa yapak mı?
Orada da.
Ya da buraya mı koyalım?
Çekiyorum.
Operasyon tamam.
Al babiş.
Dur.
Gel gel Asım abi çek, gel Asım abi yok.
Dur daha çek biraz. Biraz çek çek.
Asım abi zaten kafadan çektim ben.
Çektin Göreceğim.
Sen var ya burada Asım abi çeken çok.
İki de üç dakika olsun en az.
üç dakika mı olsun?
Üç, dört, beş dakika.
Hayırdır sen internete mi vereceksin?
Niye lan? Versene.
Beş dakika olsun.
Hani şey nerede? Pala nerede pala?
Valla ya sorma.
Olmaz, palasız video olmaz. Bu videoyu çekmiyorum ben.
Ne ya yapsaydın tamam.
Asıl adamı çekmemişsiniz. Al abi.
Allah rahmete gitti.
Şu anda bir buçuk dakika oldu.
Beş dakika olsun en az. Sana zahmet.
Ne yapıyorsun sen ya? Arkadaş yeni mi?
Yeni geldi.
Görmedim hiç.
Şimdi görür dünya görür. <laughs> Sen çekin ya.
<laughs>
<laughs> Benim kanal var, haber var mı?
Sen sen bir, birilerini şantaja vereceksin. Bana, bana öyle geliyor.
Benim kanal var, haber var mı?
Ne kanalı?
YouTube.
Oo. Kendin mi açtın?
Şalgam suyu içmiyorsunuz mu ya?
Çok iyi.
Acılı bak.
Lan kaybol ayağımın altından kedi.
Hacı ben senin de ben sıkıntılı o ya ben istemiyorum ben onu.
Ha.
Normalde önceden içerdim.
Böyle yine.
Asım abi. Hasan.
Al. iki dakika.
Bari taraya bir tane
Bobiş. Al iki dakika oldu.
<laughs> Ben ne acele yapıyor?
Lan kolum ağrıdı lan. Yeter abi, iki dakika çektik ya.
Lan. Getir Hasan.
İyi neyse ya, olduğu kadar.
Bu iç, içeceklere koyalım.